Evet, aslında bu şu an ikinci kaydım arkadaşlar. Çünkü ne diyeceğimi topladım topladım. Evet, bir ses kaydı yaptım ve bir daha kaydediyorum. Evet, Muharrem İnce çekildi. Muharrem İnce çekildi. Peki niye çekildi? Kendisinin dediğine göre, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben öyle bir hani elinde başkalarının da kaseti vardı, zorla çekilmek zorunda kaldı, korktu, kaçtı ve bunları doğru bulmuyorum. Bu söylemleri de doğru bulmuyorum. Ki öyle olduğunu da düşünmüyorum zaten. Ee, ve en çok uğraşılan aday, en çok uğraşılan aday Muharrem İnce'ydi. Yani şu son bir aylık döneme baktığımız zaman gerçekten adamla çok uğraştılar. C H P'liler uğraştı, yani Millet İttifakı'ndan kişiler uğraştı, FETÖ'cü tayfadan kişiler uğraştı, AK Parti'den kişiler uğraştı. Yani tabii ki Kılıçdaroğlu'yla da Tayyip Erdoğan'la da herkesle uğraşılıyor bu seçimde. Fakat ben en fazla Muharrem İnce'yle uğraşıldığını gördüm. Bunu açıkçası doğru bulmuyorum. Herhangi bir insanla, hele hele ki o sonlarda söylenen işte yok şöyle kasetim var, böyle kasetim, yani bel altı vurma tarzında uğraşılmasını doğru bulmuyorum. Zaten bunu diyenlerin ellerinde hiçbir kanıt yok, hiçbir fotoğraf, video bir şey de göremedik, saçma sapan <laughs> uydurma servis edilen şeyler dışında. Ee, Muharrem İnce'nin kendi dediğine göre ben diyor çekiliyorum. Şimdi şunu söylemek lazım. Biraz yine sert bir dil kullan. Muharrem İnce'nin sert dil sorunu var arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Şimdi ben eski destekçisiyim. Bunu şimdi kabul etmezsem değil mi? Yanlış olur. Abi çok sert bir üslubu var. Çok, yani bu anlattığı şeyler doğru. Dediği şeyleri çok daha yumuşak şekilde söyleyebilir. Hala ayrılırken mesela diyor ki ya diyor ben diyor işte çekildim çünkü ben diyor kazanamazlarsa beni suçlayacaklardı. Bu arada doğru. Bak dediği yine doğru. Evet, kazanam mesela Millet İttifakı kazanamasa, ilk turda Recep Tayyip Erdoğan kazansa gideceklerdi. Muharrem İnce'yi suçlayacaklardı. Gerçekten de senin yüzünden kazanamadık şöyle böyle. Kimse o hani yüzde elliyi geçmiş adam bilmem bunu düşünmeyecekti bile kimse. Muharrem İnce'yi yerin dibine sokacaklardı. Saldıracak birini arıyorlar ya. Biz niye Kılıçdaroğlu'nu çıkarttık demeyecekti kimse. Muharrem İnce suçlu diyecekti. Yani adam kendi dediğine göre en son şu an daha yeni oldu bu olay arkadaşlar. on beş yirmi dakikalık bir olay. Ben bu sesi kaydederken. Muharrem İnce dediğine göre bu yüzden çekildi Muharrem İnce. E peki güzel ama ben mesela şunu beklerdim. Daha önce de dediği gibi Muharrem İnce'nin. Arkadaşlar ben çekiliyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın inmesi gerektiğini düşünüyorum. Recep Tayyip Erdoğan inmesi gerektiğini düşündüğüm için de bu yolda hani üzerime düşen her şeyi yapmaya hazırım. Ben vatanımı çok seviyorum. Bu yüzden çekiliyorum. İşte Millet İttifakı'na, Kılıçdaroğlu'na veya bunu demek zorunda da değilsin. Alınganlığım vardır. Çek, çek, destek veriyorum diyebilirsin. Peki bence niye çekildi Muharrem İnce? Arkadaşlar çok baskı gördü. Üzerine bir sürü şey atıldı, iftira atıldı ve daha önemli olan olay, Kılıçdaroğlu burada çok güzel bir politika izledi. Kılıçdaroğlu burada dedi ki Muharrem İnce'nin üzerine gidebilirdi, gitmedi. Kılıçdaroğlu hiç sesini çıkartmaya da bilirdi. Onu da yapmadı. Ne yaptı abi Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı? Ve Sinan Oğan da aslında böyle kınadılar. Dediler ki Bu Muharrem İnce'nin üzerine atılan bu iftiralar kara iftiradır. Bunlar kötü iftiralardır. Bunları kınıyoruz. Gereğinin yapı, yani sahip çıktılar. Adama sahip çıktılar ve bir insan böyle zor bir durumda kendisine sahip çıkıldığını görünce ister istemez karşı tarafa doğru yumuşar. Bu çok doğru bir politikaydı arkadaşlar. Yani ilk defa Kılıçdaroğlu'nun yıllardır takip <laughs> ediyoruz kendisini. Kılıçdaroğlu son bir aydır çok güzel gidiyor gerçekten. İnşallah saçma sapan son üç gün kaldı saçma sapan bir hareket yapmaz. Ben mesela Babala T V'ye çıkmamasını Kılıçdaroğlu'nun aslında sevindim. Yani böyle <laughs> gider ayak orada böyle herbici Kürdi falan filan <laughs> yapabilir çünkü arkadaşlar, yapabilir yani. Hani adam herkesi kucaklayayım derken bazen fazla kucaklıyor. Fazla kucaklama alışkanlığı var Kılıçdaroğlu'nun maalesef, bunu biliyoruz yani. Ee, onun dışında Muharrem İnce hazır böyle bir boşluk buldu. Kendine sahip çıkan birilerini buldu. Biraz da sitemkar da olsa bu şekilde ayrıldı. Ve tabii şunun da çok etkisi var. Ben Muharrem İnce'nin ayrılacağını pazartesi günü tahmin ettim. Nasıl tahmin ettim? Ekrem İmamoğlu taşlama olayı olduğu zaman, Ekrem İmamoğlu'nun üzerine taş attıkları zaman ben demiştim Muharrem İnce çekilecek. Çünkü Muharrem İnce'yi az çok tanıdığımıza göre bu tür olaylara sessiz kalacak biri değil kendisi. Zaten hani kınadı, söyledi ama ben çekileceğini düşünüyordum. O zaman hatta bizim bir arkadaş grubuna da yazmışım. Gerçekten de yazmışım. Ee, çarşamba çekilir demişim ben ama bir gün erken tahmin etmişim. Perşembe günü Muharrem İnce çekildi. Evet, yani umarım ülkemiz için, vatanımız için hayırlı olur. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi ne olacak? Artık Muharrem İnce yok. Muhtemelen pusulada olacak. Pusulalar basılmıştır çünkü ama Muharrem İnce'nin birine desteği ver, desteğini vermesi lazım. Desteğini söylemesi lazım. Ben mesela Millet İttifakı'na destekliyorum demesi lazım ki Muharrem İnce'yi destekleyecek olan insanlar, Muharrem İnce'yi seven seçmen, Muharrem İnce'nin seçmeni o tarafa doğru yönlenebilsin. Ya da ben Sinan Oğan destekliyorum diyecek gibi mesela. E şimdi ben mesela gönül rahatlığıyla Muharrem İnce'nin seçmeninden gelin arkadaşlar bize oy verin. İşte Kılıçdaroğlu'na verin, Sinan Oğan'a oy verin, her neyse yani. Ben mesela gönül rahatlığıyla oy isteyebilirim. Ama o Twitter'da salak salak adama en ufak bir şeyde rencide eden, en ufak bir şeyde linç eden insanlar, küfür eden insanlar, seçmeni küstüren insanlar yazamaz. Mesela kim bu? Vedat Milor yazamaz. Ben o zaman yazdığım zaman bir gün geldiğinde bu seçmenden nasıl oy isteyeceksiniz? Adam bana dalga geçer gibi yazmıştı ki ben efendim seçmen değilim, seçi, şey, seçilen değilim, seçmenim. Ya tabii ki sen seçilen değilsin. Herhalde kendin için o istemenden bahsetmiyorum. Yarın bir gün geldiğinde Kemal Kılıçdaroğlu için Muharrem İnce'nin seçmeninden o istemen gerektiği zaman nasıl isteyeceksin kardeşim diye sordum ben sana. Ama tabii ki Twitter'da bu kadar karakter sınırı yok. Ben seni anlayabileceğini düşündüm. Sen de anladın ama işine gelmedi Sayın Milor. Ne yazdı bana? Efendim yok işte ben se- seçilen değilim, seçmenim. Hani benim sorunum değil yani. Ben şeyi engellerim. beş milyon takipçim var. Muharrem İnce'yi engellerim. Bunu rahat bir şekilde yazarım. Muharrem İnce'nin seçmenini kendime de Millet İttifakı'na, C H P'ye de küstürürüm. Tamam mı? Muharrem İnce kızarım, bağırırım, neden çekilmiyorsun derim. Sen şöyle adamsın derim, böyle kötü, sana yazıklar olsun, verdiğim oylara yazıklar olsun derim. Seçmeni iyice kendimden küstürürüm. Ama yarın bir gün ikinci tura kalırsa veya bu şu anda olduğu gibi Muharrem İnce çekilirse nasıl isteyeceksin kardeşim seçmeninden oy? Sen isteyemezsin Milor. Ben istiyorum ama. Ben istiyorum arkadaşlar. Bizim bu seçimde bir şansımız daha maalesef yok. Ee, bakın farkındayım, Kılıçdaroğlu iyi bir aday değil. Şu anda C H P'nin milletvekili listelerine bakıyorum. Rezalet. Rezalet. Ama baktığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman, Millet İttifakı'na baktığımız zaman, Millet İttifakı'nın çıkardığı listelere baktığımız zaman her şekilde AK Parti'den yine de iyi. Evet farkındayım. Şu anda Millet İttifakı'nın içindeki AK Partili sayısı AK Parti'den daha çok herhalde. Ama yine de AK Parti'nin tekrar geçmesinden, Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar kazanmasından hele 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 şeriat isteyen ve bunu ciddi ciddi dile getiren, ciddi ciddi dile getiren bir Hüdapar gibi bir partinin kazanmasından bin kat iyi. Ve şu da var. Ee, şu, Cumhuriyet Halk Partisi veya işte Millet İttifakı'nı başa getirip Kemal Kılıçdaroğlu'nu başa getirirseniz indirmesi, yani bir yanlış yaptığında yanlış söylemesi, anlatması bir tık daha kolay diğer kısma göre. Diğer kısım asla anlamıyor, hapse atıyor. Ha ben tabii şunu bilemem. <laughs> Şu an Tayyip Erdoğan'ın yaptığı her türlü şeyin aynısını Kemal Kılıçdaroğlu'nun ileride yapıp yapmayacağını bilemem. Ben geleceği göremiyorum. Geleceği görebilsem burada şu an size üç kuruş para için podcast kaydetmezdim yani. Geleceği göremiyorum maalesef. Yani ben bunu sorumluluğu almıyorum. Ama şunu söylüyorum. Bizim maalesef bu seçimde bizim gibi hür, özgür düşünen insanların bu seçimde kaybetme şansı yok. Ha, başkanlık seçimi için tekrar ve tekrar söylüyorum. Gönül rahatlığıyla isteyen Sinan Oğan'a versin, isteyen Kılıçdaroğlu'na versin. Çünkü ben başkanlık ilk sözümün arkasındayım. Başkanlık seçiminde oyların bölündüğünü düşünmüyorum. Ya düşünmüyorum değil. Bu bir bilimsel bir gerçek yani. Bu oylar bölünmüyor. En kötü ikinci tura kalır. İkinci turda da yok ortalık karışır falan, buna da inanmıyorum. Adam karıştıracaksa karıştırır. Ha ilk ayak sesleri geldi. Evet, Ekrem İmamoğlu'nu taşladılar vesaire. Böyle bir düşünceniz varsa asla ikinci tura kalmasını istiyorsanız Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz. Yok ikinci tura kalsın abi, ben ikinci tura kaldığında kötü şeyler olsun istemiyorum diyorsanız ve sizin için de uygun bir adaysa Sinan Oğan'a vereceksiniz. Ama tabii gidip de yirmi iki yıldır başımızda olan Recep Tayyip Erdoğan'a verip vermemek de sizin kendi vicdanınıza kalmış arkadaşlar. Ona bir şey diyemeyeceğim. Ama zaten daha önemli olan olay başkanlık seçimi değil arkadaşlar, milletvekili seçimleri. Çünkü milletvekili seçimlerinde yani parlamentoda kaç kişiyiz, mecliste kaç kişiyiz, mecliste çoğunluğu elde edemedikten sonra başkan kim olmuş bunun hiçbir önemi yok. Bakın görüyoruz, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni görüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni görüyoruz. Başında Mansur Yavaş var Ankara'nın. Adam bir karar çıkaracak. Yani yoruyorlar. Yoruyorlar adamı. Psikolojik olarak, fiziksel olarak her şekilde yoruyorlar adamı. Yıpratmaya çalışıyorlar.
Belediyeyi batırma pahasına, belediyeyi batırma pahasına indirim yapıyorlar suya ve bununla nasıl zarar veriyor ya? Ülkenin başkentini batırma pahasına bunu yapan insanlardan bahsediyoruz. Mansur Yavaş tek başına alamıyor ki her kararı. Niye? Çünkü çoğunluk, belediye meclisinin çoğunluğu karşı partiden. Ve sırf Mansur Yavaş karşı partiden olduğu için, ya bu kadar da alçak insanlar. Sırf karşı partiden, karşı düşünceden olduğu için onu yıpratmaya çalışıyorlar. Rezalet. Rezalet. Aynı durum olmaması için, ülkenin genelinde aynı durum olmaması için meclise, meclis çok önemli. Bunda da ne yapacağız? Şu olabilir. Aklıma gelen en olası mantıklı yöntem. En kazanabilecek, hani sizin mesela bulunduğunuz ilçeden, ilden hani bölgeler var ya, Ankara birinci bölge, ikinci bölge. Sizin bulunduğunuz bölgeden en olası çıkacak adaya vermek. Yani İYİ Parti'nin adayı ise İYİ Parti'ye, Memleket Partisi'nin adayı ise Memleket Partisi'ne vermek daha mantıklı olabilir. Mantık olarak düşünürsek. Ama tabii ki şu da bir hakkınız. Yani ben yok abi ne olursa olsun Memleket Partisi'ne vereceğim. Ne olursa olsun işte fark etmez bana, ben C H P'ye vereceğim, İYİ Parti'ye. Bu da bir hakkınız ama en kazanabilecek adaya, mesela benim Ankara'da bulunduğum bölgedeki aday atıyorum İYİ Parti. İYİ Parti'ye vermek bana daha mantıklı geliyor. Yoksa dediğim gibi farkındayım, C H P'nin adayları rezalet şu anda. Hiç güzel değil. Hele o İzmir birinci sıradaki aday inanılmaz. İzmir'de olsam kesinlikle vermezdim C H P'ye. Kesinlikle vermezdim. Çünkü yani eski FETÖ'cü dediğimiz insanları bugün <laughs> milletvekili seçimlerine koyuyorlar. Yani inanılmaz gerçekten. Başkan adayları olarak da Sinan Oğan da çok beyefendi, süper bir insan. Yani o yüzden Sinan Oğan'a oy verene de asla niye veriyorsun diyemem. Hatta dediğim gibi ben son ana kadar değerlendireceğim arkadaşlar adayları. Son ana kadar yaptıkları, ettikleri verileri topluyorum. Hala nihai kararımı vermiş durumda değilim. Yani var tabii ki kafamda biri var. Kafamda çok güzel <laughs> biri var ama hala tam nihai kararı vermiş değilim. Bu nihai kararı da verirken bu insanların bizim ülkemize neler katacağına bakarak vermek en mantıklısı olacaktır. Durumlar böyle. Gelişmeler olursa bilgilendirmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın.